Kanal 25 ekranlarından hepinize iyi bayramlar. Sevgili izleyiciler, haber merkezimiz tarafından hazırlanan ana haber bülteni ile karşınızdayız. Sevgili izleyiciler, AK Parti Erzurum Milletvekili Adnan Yılmaz, Ramazan Bayramı dolayısıyla bir kutlama mesajı yayımladı. Adalet ve Kalkınma Partisi Erzurum Milletvekili Adnan Yılmaz mesajında dini değerlerimizin tazelenerek güzellik ve iyiliklerin yoğun olarak yaşandığı, rahmet, bereket ayı olan Ramazan ayının sonuna gelerek toplumsal hayatımızda büyük önem taşıyan Ramazan Bayramı'na erişmenin sevincini, manevi hazzını, mehabetini ve kutsiyetini ibadetlerle idrak ederek bayrama ulaşmanın gönül huzurunu milletçe yaşıyoruz. Bir ay boyunca Allah'ın rızasını kazanmak ve rahmetinden feyizlenmek için tuttuğumuz oruçlar, kıldığımız teravih namazları ve yaptığımız ibadetlerden sonra bayram günlerine kavuşmak mutluluk vericidir. Birlik, beraberlik ve kardeşlik duygularının en yoğun şekilde yaşandığı bugünlerde hoşgörülü davranmalıyız. Bu topraklarda yıllardır barış içinde kardeşçe yaşayan milletimizin birlikteliğine bundan önce olmadığı gibi bundan sonra da kimse zarar veremeyecektir, dedi. Milliyetçi Hareket Partisi Erzurum İl Başkanlığı'nca düzenlenen bayramlaşma programında partililer bir araya geldi. Parti il binasında düzenlenen bayramlaşma programına Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Erzurum Milletvekili Oktay Öztürk, İl Başkanı Zekai Kaya, Ülkü Ocakları İl Başkanı Abdullah Kırmacı, MYK üyesi Profesör Doktor Kamil Aydın, ilçe başkanları ve partililer katıldı. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Erzurum Milletvekili Oktay Öztürk yaptığı konuşmada gündeme ilişkin değerlendirmelerde bulundu. 10 Ağustos'ta yapılacak olan Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin ülke için büyük önem taşıdığını söyledi.
Bugüne kadar 19 tane Cumhurbaşkanlığı seçimi olmuş. 11 tane Cumhurbaşkanı seçmişiz. 12.sinde Allah nasip ederse 10 Ağustos'ta seçeceğiz. Ama her Cumhurbaşkanlığı seçimi de kendisiyle beraber birçok problemin de kaynağı olmuş. Bizi burada mutlu eden bir şey var ki, her tıkanıklıkta, önemli tıkanıklıklarda Milliyetçi Hareket Partisi'nin yol göstermesiyle o tıkanıklıklar açılmış. Bugünün şartları muhacebesinde Cumhurbaşkanlığı seçimine giderken de Allah başımızdan eksik etmesin. Sayın Genel Başkanımızın belki de hiç kimsenin aklına gelemeyecek, hiç kimsenin akıl edemeyeceği, çünkü hiç kimse o duygularla mücehhez değil. Bir düşünceyle bu bölünmüşlüğün, bu huzursuzluğun, bu yarınlara ait umutsuzluğun içerisinde bir umut olmak üzere herkesin hislerine tercüman olabilecek, herkesin kendisinden bir parçayı onun şahsında bulabileceği bir çatı adayı formülünü ortaya koydu. Birlik ve beraberliğe en ziyadesiyle ihtiyacımızın olduğu bir dönemde toplumun bütün katmanlarından oy alabilecek, toplumun bütün katmanlarının hissiyatına tercüman olabilecek, herhangi bir partinin kimliğini taşımadan bütün partilere eşit uzaklıkta olabilecek bir formül ve bu formülü taçlandıracak bir aday arayışı içerisinde oldu.
Sevgili izleyiciler, tüm İslam alemi mübarek Ramazan ayının manevi atmosferini yaşıyor. Evet, bayramlar dinimizle birlikte çok önemli unsurlar. Birlik, beraberlik, sevgi, saygı. Bayramlarda ne ararsanız mevcuttur. Bu Ramazan bayramını biraz hüzünlü, biraz buruk kutluyoruz sevgili izleyiciler. Malum özellikle ve özellikle İsrail'in Filistin'de, Gazze'de Müslümanlara yaşattığı acı maalesef yürekleri derinden üzmeye devam ediyor. İşte bu bağlamda Kanal 25 Yönetim Kurulu Başkanımız ve Koç Cağ Kebap Salonları sahibi Kemal Koç da yayınladığı bayram mesajında bu acıların sona ermesini temenni etti. Kanal 25 Yönetim Kurulu Başkanımız ve aynı zamanda Koç Cağ Kebap Salonları sahibi Kemal Koç, Ramazan Bayramı münasebetiyle bir kutlama mesajı yayınladı. Kemal Koç mesajında içinde bulunulan kutsal günlerin Türkiye'ye, İslam dünyasına ve tüm insanlığa barış, huzur, istikrar ve refah getirmesini, dünyanın çeşitli bölgelerinde yaşanan acıların sona ermesini temenni etti. Dini bayramların özünde var olan değerlerle herkese insani sorumluluklarını hatırlatan bir yönünün bulunduğunu, vatandaşların da bunun şuuruyla gönül ve ruh birliği içinde bayram günlerini maneviyatına uygun şekilde değerlendireceklerine yürekten inandığını ifade eden Kemal Koç, İslam dünyası olarak Ramazan bayramını buruk karşılıyoruz. Gazze, Irak ve Suriye başta olmak üzere İslam coğrafyasında yaşanan acı olaylar, akan kan ve gözyaşı nedeniyle yürekleri yakan, vicdanları sızlatan bir tabloyla karşı karşıyayız.
Masum insanları hedef alan, kutsal yaşam hakkını hiçe sayan saldırılar derin endişe ve üzüntü yaratmaktadır. Bir an önce bu acıların sona ermesi için siyasilerin kalıcı barış adına çalışma yapması gerekmektedir. Mübarek Ramazan ayında ve bayram günlerinde kan ve gözyaşı döken Müslümanların acılarının dinmesi için dualarımızı eksik etmemeliyiz dedi. Erzurum'un Aşkale ilçesinde 2,3 büyüklüğündeki hafif şiddetli bir deprem meydana geldi. Kandilli Rasathanesi'nden alınan bilgiye göre dün gece saat 23.31 sularında merkez üssü Aşkale'nin Güllüdere mahallesinde 5.0 kilometre derinliğinde 2,3 büyüklüğünde hafif şiddetli bir deprem meydana geldi. Depremde herhangi bir can ve mal kaybı yaşanmadı. Erzurum'un Yakutiye ilçesinde kendisini terk edip baba evine giden ve çocuğunu göstermemesi üzerine eşine kızan baba bunalıma girerek Gölbaşı'nın yukarısında bulunan polis karakolunun bahçesinde intihar girişimine kalkıştı. Olay Yakutiye'deki Gölbaşı Polis Merkezi bahçesinde meydana geldi. Karakolun bahçesine giren Hanifi A, kendisini terk edip baba evine giden 6 yıllık eşinin 15 aylık oğlunu göstermediğini söyleyerek cebinden çıkardığı bıçağı boğazına dayadı. Oğlumu görmezsem canımı kıyarım diyen Hanifi A polislere zor anlar yaşattı. Elinde bıçağı boğazına dayamış ve bir süre yerde oturan Hanifi A'nın yanına İlçe Emniyet Müdürü Gökhan Dedebağ geldi, bir süre sohbet etti. Dedebağ Hanifi A'ya bıçağı bırakması halinde oğlunu kendisine göstereceğine dair söz verdi. Bunun üzerine ikna olan Hanifi A elindeki bıçağı bıraktı. Polis merkezi önünde hazır beklenen 112 acil servis ekipleri Hanifi A'nın yanına gelerek sedye ile ambulansa taşıdı. Hanifi A oğlunu görene kadar tıbbi müdahale yapılmasını istemedi.
Yaklaşık 15 dakika sonra polis ekipleri Hanifi Ağa'nın görmek istediği oğlunu karakolun bahçesine getirdi. Ambulanstan inen baba polis merkezinin tel örgüleri arkasında 6 polis memurunun ortasında duran çocuğuna baktı ve yanağından bir kere öptü. Hanifi Ağa daha sonra ambulansla hastaneye kaldırıldı. Bültenimize üzücü bir haberle devam ediyoruz. Erzurum'un İspir ilçesinde meydana gelen trafik kazasında 2 kişi hayatını kaybederken 7 kişi de yaralandı. Erzurum'un İspir ilçesinde meydana gelen trafik kazasında 2 kişi öldü, 7 kişi yaralandı. Edinilen bilgiye göre İspir İkizdere Karayolu Yukarı Özbağ Mahallesi tünel inşaatı girişinde dün akşam saatlerinde meydana gelen trafik kazasında Aydın Yıldırım idaresindeki 34 DA 5210 plakalı otomobille karşı yönden gelen Süleyman Özdemirci yönetimindeki 35 AZ 8047 plakalı otomobille çarpıştı. Kazada Süleyman ve Timur Özdemirci kaldırdıkları hastanede hayatını kaybetti. Yaralanan 7 kişinin ise tedavileri sürüyor. Evet, Erzurum'un vergi borcu ne kadar, daha doğrusu maliyeye borcu olanların sayısı ne kadar sevgili izleyiciler? İşte bu konuda vergi dairesi bir açıklama yaptı ve 2014 Haziran ayı itibariyle 262 milyon Türk lirası vergi borçlusunun bulunduğunu açıkladı. Büyükşehir Belediyesi'nde vergi borcu olanlar sabırsızlıkla 2014 torba yasasına sunulan vergi dairesi kanun teklifinde yer alan vergi borçlarının affı ya da taksitlendirilmesini bekliyor. Vergi Dairesi Başkanı Yunus Poyraz, 2011 vergi affında Erzurum çevre ilçeleri başta olmak üzere her yeri dolaşarak vergi dairesine bağlı olan borçları taksitlendirme yapmaları için bilgilendirdik. Bunlardan %93'ünün borçlarını taksitlendirdik. Borçlarını taksitlendiren 27 bin borçlunun sadece 8 bin kadarı taksitleri tam olarak ödedi. Bu yeni çıkması beklenen 2014 vergi affı yasasında da çalışmalar aynı şekilde devam edecek. Bu seferki torba yasasından yararlanacak olanların 2011 yılına göre daha fazla olmasını bekliyoruz. En önemli sebebi de 2011 yılındaki yasada anlaşmalara uymayan vergi mükelleflerinin başlarının ağarması olarak gösterebiliriz. Bu vergi affı sayesinde şehrimizin işveren sınıfına büyük ölçüde rahatlayacak dedi. Vergi Daire Başkanlığı'ndan alınan bilgilere göre Erzurum'da 262 milyon Türk lirası vergi borcu olan var.
Son 2011 yılı yasasını da kapsayan ve vergi borcu faizleriyle birlikte toplamda 531 milyon Türk lirası vergi bedeli çıktı. Çıkan bu bedelin 270 milyon Türk lirasını tahsil edilirken 262 milyon Türk lirası da borç kaldı. Atatürk Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Hikmet Koçak, Almanya'da bir üniversite ile program düzenleyerek öğrencilere çift diploma vereceklerini söyledi. Atatürk Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Hikmet Koçak yaptığı açıklamada Berlin kentinde yüksek öğrenim kurumlarıyla anlaşmalı olarak bir kampüs açacaklarını belirterek çalışmalarda belli bir aşamaya geldiklerini ifade etti. Bu yıl 2014-2015 akademik dönemde öğrenci almaya başlayacaklarını vurgulayan Rektör Koçak, bir iki eksik kısımları var. Bunların YÖK'e geçmesi gerekiyor. Şu anda YÖK'ün de gündeminde. Onların tavsiyeleri ve tasdikleri doğrultusunda hareket edilecek dedi. İlk etapta çift diploma programı olacağını vurgulayan Koçak, öğrencilerin hem Atatürk Üniversitesi'nde hem de Avrupa'daki üniversiteden diploma alacağını bildirdi. Sayın seyirciler, 6 yıldır Erzurum Vergi Dairesi Başkanlığı görevini yürüten Yunus Poyraz Malatya'ya atandı. 6 yıldır Erzurum Vergi Dairesi Başkanlığı'nı sürdürdüğü Yunus Poyraz, Malatya Vergi Dairesi Başkanlığı'na atandı. 10-15 gün içerisinde yeni görev yerine gideceğini belirterek duygularını anlattı Poyraz. Poyraz, 6 yıl önce Temmuz ayının 29'unda Erzurum'da göreve vekil olarak başlamıştım. Tam 6 yıl sonra vekil olarak da Erzurum'dan gidiyorum. Yeni görev yerim Malatya. Şehrimize yakın bir yere gidiyor olmamız bizi sevindirirken, şehrimiz olan Dadaşlar diyarından ayrılıyor olmak beni hüzünlendiriyor. Çok güzel ve acı günlerimiz oldu. Beraber güldüğümüz, ağladığımız insanları, dostları bırakıp gitmek beni çok hüzünlendiriyor. Ama uzak bir yer olmaması sık sık dostlarımızla görüşmemize olanak sağlıyor. Burada birçok icraatta bulundum. Ben geldiğim zaman Erzurum'da 610 milyon TL borçlu vardı. Ben ve arkadaşlarımın çalışmalarıyla bu borcu 285 milyon TL'ye kadar düşürdük. Bayrağı teslim edeceğimiz arkadaş inşallah bizden daha çok çalışarak güzel şehrimize daha çok katkı sağlar dedi. Bu arada Erzurum Vergi Dairesi Başkanlığı'na Yunus Poyraz'dan sonra kimin geleceği ise belirsizliğini koruyor. Kanal 25 Haber Merkezimiz tarafından hazırlanan ana haber bülteni ile karşınızda olduk. Yayında, yapımda emeği geçen tüm ekip arkadaşlarım adına hepinize iyi bayramlar diliyorum. Hoşçakalın.